Bütün cadılar ve cadılıkla itham edilen güzel insanlar. Merhabalar. Bugün 16 Mart 2021, Salı. Bundan sonra incelemeleri haftanın salı, perşembe ve cumartesi günlerinde yayınlamayı ve böylece bir düzene oturtmayı planladığımı bilginize sunduktan sonra, ilk salı incelemesine geçiyorum.
Once the world was full of wonders,
Avrupa'da Ortaçağ ve Yeniçağ'da 100.000'in üzerinde kadının cadı oldukları gerekçesiyle, en acı verici yöntem olarak bilindiği için yakılarak öldürüldüğünü biliyorsunuzdur.
it belongs to humans now. We have all but disappeared.
Ya da 1693'te Amerikan mahkemelerinin en utanç vericisi olduğu kabul edilen Salem cadı mahkemelerinde, 20'den fazla kadını yanı sıra, bir erkek ve bir de köpeğin de cadı olmaktan suçlu bulunarak idam edildiklerini, ancak suçlamaların kıskanç bir ergen kızın organizasyonu olduğunu bir yerlerde okumuş olabilirsiniz.
Vampires and witches hiding in plain sight. You're a witch. To determine what's happening to us, we have to understand our beginnings.
İşin doğrusu Hristiyanlığın hüküm sürdüğü bu topraklarda, kadının insanlaşma sürecinin çok uzun, çok zorlu ve çok sıkıntılı geçtiğini söylemek lazım.
The book represents If we witches had the book of spells, it could change everything.
Bir cadı hikayesi olduğunu düşündüğüm A Discovery of Witches isimli diziyi, bu sebeplerle izlemeye başladım.
We need to be careful. No.
Bu arada yine son zamanların gözde yıldızı Anya Taylor'ın oynadığı Cadı isimli filmi de izlediğimi, ancak yazmaya bir türlü sıra gelmediğini söyleyeyim.
Let's not allow Lubbock, is it?
Neyse, dönelim dizimize.
The covenant forbids interspecies relationships.
Evet, dizide ortalık cadılar, iblisler ve vampirlerle doluydu ama, anlatılan şey dört dörtlük bir aşk hikayesiydi.
Are you seriously considering endangering our family?
Biri vampir diğeri cadı olan iki aşık, bildiğimiz anlamda insan olmamalarına rağmen, aşkları seyredilebilecek en insanca aşklardan biriydi. Tutkulu ve sevgi dolu, saygılı, özenli ve fedakarcaydı.
If we were allowed to come together, there'd be fewer problems.
Ancak bu durum, iki tarafında öldürülmesini gerektiren bir suç olduğu için, aşıklara ve aşklarına öfkeyle ve nefretle bakanlar çoğunluktaydı.
Can't you see the danger you're in?
Bütün bunlara rağmen, cadılarla vampirler arasında binlerce yıllık düşmanlığın iki tarafında olan aşıklar, ihanet olarak nitelendirilen suçun gönüllü failleriydiler.
She is astonishingly
Aşıklar, cezası ölüm olan bir seçim yaptıklarını elbette biliyorlardı ama, aslında bu yaptıkları şey bir seçim değildi. Onlar aşka teslim olmayı, aşka esir olmayı kabullenmişlerdi. Ölmek veya öldürmek de dahil, hiçbir şey onları korkutmuyordu. Çünkü sadece kalpleriyle değil, bedenlerinin bütün zerreleriyle aşktan gelen her şeye hazırdılar. Gelelim hikayenin ayrıntılarına. Yalnızca hikayelerde ya da filmlerde yaşadıklarını sandığımız cadılar, vampirler ve iblisler gibi farklı türler, Londra'da uzun zamandan beri aralarındaki barışa da sadık kalarak yaşamaktadırlar. Cadı olduğunu bilen ama bununla arası hiç de iyi olmayan, zaten büyü yapmayı hem sevmeyen hem de beceremeyen tarihçi Diana Bishop'u, sabahın erken saatlerinde Thames Nehri üzerinde kürek çekerken görürüz. Oldukça güzel bir kadın olan Bayan Bishop'u ikinci görüşümüzde, Oxford Üniversitesi'nin kütüphanesindedir. Başka kitaplarla birlikte Ashmole Yazmaları 782 nolu kitabı da ister. Görevlinin getirdiği kitabın kapağını açtığında, kitapla kendisi arasındaki etkileşimin dış dünyada bir şeyleri değiştirdiğini anlar. Bunun ne olduğunu kısa bir süre sonra öğrenecektir.
Kitap uzun zamandan beri vampirler tarafından aranmasına rağmen bir türlü bulunamayan ve hayat kitabı olarak adlandırılan önemli bir yazmadır. Yüzyılı aşkın bir süreden beri kayıp olan kitabın, vampirlerin sonunun nasıl getirilebileceğine ilişkin bilgiler taşıdığına inanılmaktadır. Kitabın kütüphanede bulunması gereken rafta olmadığı halde, Diana'nın istemesinin ardından orada belirmesi ilginçtir.
What are you doing?
Görülmek ya da bulunmak için beklediği kişi gelmiş gibidir. Kitabın kapağının açılmasıyla yayılan büyülü dalgayı, aynı üniversitede profesör olarak görev yapan vampir Matthew Clairmont da hisseder ve hemen kütüphaneye gider. Diana'nın cadı olduğunu anlar ve Diana da onun vampir olduğunu bilir ama, barış devam ettiği için bu karşılaşma tehlikeli bir sonuç doğurmaz. Diana kütüphaneden ayrıldıktan sonra Matthew aynı kitabı ister ama, kitap yine yerinde yoktur. Yani bir kez daha kendisini gizlemiştir. İşin asıl enteresan olan yanı, bizdeki filmlerde kütüphanelerde tanışan üniversite öğrencileri bile bulunmazken, adamların vampirleri, cadıları okumuş adam olmuş çocuklardır ve kütüphanelerde karşılaşmaktadırlar. Daha enteresan olan tarafı ise, vampirlere, iblislere ve cadılara itiraz etmeyen aklımın ya da aklımızın, bu türlerin okuyup profesör olmalarına itiraz etmesi, hatta bunu komik bulmasıdır. Eğitim şart diyerek devam ediyorum. Yayılan büyülü dalga yüzünden kitabın varlığından bütün türlerin haberi olur. Vampirleri yok etmenin sırrının kitapta olduğuna inanan diğerleri, kitabı ele geçirmeye çalışırlar. Kitap yüzünden Matthew ve Diana arasında başlayan tanışma faslı önce konuşmaya, sonra görüşmeye dönüşür. Matthew ile Diana arasındaki romantizmin bir aşka evrilmesi uzun sürmez. Ancak bu aşk ve o kitap, çiftin hayatına yönelik tehditleri her gün bir önceki günden daha tehlikeli bir hale sokar. Bu arada kitabın sadece Diana'ya görünmesi yüzünden her grup kitaba ulaşmak için onu ele geçirmek isterler. Ancak Diana ondan ısrarla kitabı getirmesini isteyen kendi türündekiler ve Matthew dahil hiç kimsenin dediğini yapmayacaktır. Dizinin bundan sonrası aşıkların, aşka düşman olanlara karşı verdiği ve çok uzun süreceği anlaşılan bir serüvendir. Şu ana kadar 3 sezonu yayınlanan dizinin Digitürk'te sadece ilk sezonunun olması keyif kaçırıcı olsa da, kalan 2 sezon mutlaka gelir ve olanları ya da olacakları, mutlaka izleriz diye düşünüyorum. İyi seyirler. Gurme, 8.